beş soruda finansal bilgilerin otomatik paylaşımı. bir. Otomatik bilgi paylaşımı nedir? O E C D tarafından uluslararası vergisel işbirliği ve şeffaflığı amacıyla oluşturulan ve yüz otuz altı ülke tarafından imzalanan küresel çaplı bir süreçtir. İmzacı ülkeler, finans kuruluşlarında hesabı bulunan fakat başka bir ülkede yerleşik olan kişilerin hesap bilgilerini, hesap sahibinin ikamet ettiği ülkeyle karşılıklılık temelinde her yıl otomatik olarak paylaşacaktır. Türkiye'deki finansal kuruluşlarda tutulan finansal hesap bilgilerinden, hesap sahibinin isim ve adresinden yerleşik olduğu ülkedeki vergi kimlik numarasına, bakiyesinden hesaba ödenen yıllık toplam brüt gelirine kadar tüm bilgiler, hesap sahibinin ikamet ettiği ülkeye aktarılır. Otomatik bilgi paylaşımı gayrimenkul ya da emekli maaşı gibi bilgileri kapsamaz. iki. Neden otomatik bilgi paylaşımı yapılmaktadır? Uluslararası vergisel işbirliği ve şeffaflığı amacıyla yapılan bu bilgi paylaşımı tek taraflı bir süreç değildir. Paylaşımda bulunmayan taraf ülkelere kara listeye alınma ve uluslararası finans sisteminden izole edilme gibi yaptırımlar öngörülür. üç. Hangi ülkelerle otomatik bilgi paylaşımı yapılacaktır? Türkiye iki bin yirmi yılında toplam elli dört ülkeyle paylaşımda bulunacak. Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika ve Hollanda'dan oluşan beş A B ülkesiyle teknik altyapı oluşturulamadığı için iki bin yirmi yılında paylaşım yapılmayacaktır. Paylaşım yapılan ülke listeleri her yıl yenilenmektedir. dört. Otomatik bilgi paylaşımı nasıl yapılacaktır? Otomatik bilgi paylaşımındaki bilgiler, paylaşım yılından önceki yılın otuz bir Aralık tarihine kadar olan kayıtları içerecektir. beş. Otomatik bilgi paylaşımı konusunda hesap sahibinin dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Yurt dışında yerleşik kişilere ait finansal hesapların başvuru, dilekçe, itiraz ve dava gibi yöntemlerle otomatik bilgi paylaşım dışında bırakılması mümkün değildir. Aksine, vaatlerde bulunan kişi ve şirketlere itibar edilmemelidir. Kendisi fiilen Türkiye'de ikamet etmekte olmasına rağmen banka kayıtlarında yerleşim yeri yurt dışı görünen kişilerin de adres bilgilerini düzeltmeleri gerekir. Finansal hesap bilgilerinin vergi konularında karşılıklı olarak otomatik paylaşım standardı bilgilendirme rehberinden derlenmiştir.